Cari kart hareket işlemleri. Cari kartlarda firmaya borç girmek istediğinizde Cari kart borç ekle butonuna tıkladığınızda borç işlemi ekranı görüntülenecektir. Cari kart borç işlemleri firmadan satın alınan malzemenin veya yapılan işin bilgilerinin girildiği ekrandır. Borç işlemi ekranında tarih, açıklama, tutar ve makbuz numarası girilerek işlem tamamlanmış olur. Buraya girilen bilgiler sonucunda cari kart ekranında borç alacak bilgilerinde toplam borcumuz oluşmuş olacaktır. Firmanın yapmış olduğu işlem sonucunda kesilen fatura açık fatura ise ödeme türü bölümünde açık, kapalı fatura ise bu faturanın ödemesinin yapıldığı yere bağlı olarak ödeme türü nakit veya banka seçilmelidir. Banka seçildiyse bu ödemenin hangi bankadan yapıldığı seçilmelidir. Ödeme türünde yapmış olduğunuz seçeneğe göre banka veya kasanız hareket görecektir. Çekilen tutar banka bakiyenizden fazla bir tutar ise sistem sizi bakiyenizin yeterli olmadığına dair bir uyarı mesajıyla uyaracaktır. Cari kart hareketleri butonunu tıkladığınızda karşınıza bu ekran gelecektir. Bu ekranda tüm cari hareketlerinizi görebilirsiniz. Satır sil butonunu kullanarak ilgili satırı silebilirsiniz. Satır düzenle butonunu kullanarak ilgili satırda düzenleme yapabilirsiniz.